Merhaba sevgili yedinci sınıf öğrencileri, yeni bir testimizde gene birlikteyiz. Bugün sizlerle Süper Zeka kitabımızın yirmi sekizinci testini çözeceğiz. Her zamanki gibi gene hatırlatıyorum arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, bildirim tuşlarını açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde kaç farklı açı ölçüsü vardır? Yani kaç tane farklı açı çizebiliriz burada? Ondan söz ediyor arkadaşlar. Şimdi bir kere açıların kendisi var zaten değil mi? Yani on olabilir. Şöyle on. Sonra kim var? yirmi var. otuz var. kırk var. Direkt düz yazabileceklerimi bir yazdım. Daha sonra on ile yirminin toplamı olabilir değil mi? on ile yirminin toplamı olabilir. Bu otuz yapar. Sonra on ile başka var mı? Yok. on, yirmi ile otuz olabilir. yirmi ile otuz olabilir. elli olur. otuz ile kırk olabilir. Böyle ikili yazabileceklerimizi yaptık. yetmiş. Sonra başka üçlü olabilir değil mi? Yani on, yirmi ve otuzun toplanmasıyla altmış derecelik açı elde edilebilir. Ya da yirmi, otuz, kırkın toplamıyla doksan derecelik açı elde edilebilir. Başka bir de hepsini toplayabiliriz arkadaşlar. on, yirmi, otuz ve kırk. Bunu da toplarsak yetmiş, yüz derecelik bir açı elde edilir. Şimdi kaç tane oldu bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama burada bakın otuz zaten vardı. İkinci bir otuz yeni bir açı demek değil. O halde dokuz tane farklı açı ölçüsü buluruz arkadaşlar. İkinci sorumuz yukarıdaki şekilde A D yirmi üç. Şu rengi değiştirelim. A D neresi? Şurası yirmi üçmüş. A C on ikiymiş. Şöyle şurası on ikiymiş. E, o halde C D'yi bulabiliriz zaten. yirmi üçten on ikiyi çıkarsak C D kaç olur arkadaşlar? on bir olur. Daha sonra ne diyor? B D on dörttür diyor. E, B D on dört ise burası zaten on birdi. O halde buraya kaç kaldı? üç kaldı. Bize B C'yi sormuştu. B C'yi de bulduk. üçtür. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bir açı sorusu. Yukarıda verilen şekilde D paralel E'dir. D doğrusu E doğrusuna paralel. E A B açısı yirmi derece. Neresi o? E A B yirmi. Şurası yirmi derece. A C F yüz on. A C F yüz on. B A D ile B A D ile D A C D.
Neymiş? E, eşitmiş. Yani D A açıortay olmuş oluyor bu durumda. E, buna göre A D C açısı kaç derecedir? Şu, e, şurayı bize sormuş. Ne diyelim? X diyelim buraya. Şimdi arkadaşlar bu açı yüz on ise bakın şurada bir tane Z açısı var. Yani iç ters açı var. Burası yüz on ise o halde buranın tamamı da kaç yapar? yüz on yapar. yirmi ise burası. Buraya kaç kaldı? yüz ondan yirmiyi çıkarırsak doksan. E bunlar da birbirine eşitmiş. kırk beş kırk beşmiş. Bunu bulmuş olduk böylece arkadaşlar. Şimdi bize neyi sormuştu? X'i sormuştu. Bakın şuradaki açıyla buradaki açı gene iç ters açılardır. Gene şurada bakın bir tane ne var? Z var. İç ters açılardan o halde X açısı yirmi artı kırk beş yani altmış beş derecedir. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü soru, yukarıdaki şekilde B A, E D ve K M paraleldirler. Neresi? Şurası, şu doğru ve bir de şu doğru neymiş? Birbirine paralelmiş. Tamam. B D E açısı kırkmış. B D E açısı şurası kırk. D F L açısı yüzmüş. D F L. Yani şurası yüz derece. Buna göre F L M kaçtır? F L M şu açı X açısı kaç derecedir diyor bize şimdi arkadaşlar. Şimdi şu ters açılardan bir kere burası kırk olur. Bunu söyleyebiliriz. Hatırlarsanız arkadaşlar bir M açısından söz ederdik. M açısı. Şurada ben M açısı elde edebilirim. Yani şu açı ne olur? yüz seksen eksi X olur. M açısında şöyle açılardı yani. Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit olurdu. Şu iki açının toplamı buna eşit olacak. E, o halde burada sola bakanlar kim? yüz seksen eksi x ile kırktır. yüz seksen eksi x artı kırk neye eşit olmalı? yüze eşit olmalı. Buradan arkadaşlar eksi x'i öbür tarafa atarsak artı olur. yüzü öbür tarafa eksi alırız. yüz seksen artı kırk eksi yüz oldu. yüz seksenden yüzü çıkarırsak seksen olur. kırkı eklersek yüz yirmi olur x'in değeri. O halde cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci soru. Yukarıdaki şekilde A B paralel C D, o da paralel E F'dir.
G A E açısının ölçüsü E A C açısının ölçüsüne eşitmiş. Yani şurada A E açıortaydır demek istiyor. Bu durumda A G H açısı, A G H açısı şurası arkadaşlar. Bize bu açıyı sormuş, X diyelim. Şimdi ne yapabiliriz? Bir bakalım arkadaşlar. Şu ikisi birbirine paralel olduğuna göre U açısı vardı hatırlarsanız. Şu ikisinin toplamı ne yapar? yüz seksen yapar. Burada da bakın şu açıyla şu açı U açısıdır. Yani yüz ile şuralara ne diyelim mesela A diyelim. İkisi de eşit olur. yüz ile elli artı A'nın toplamının yüz seksen olması gerekir. Bu durumda yüz elli yapar. Öbür tarafa eksi giderse A'nın değeri kaç olur? otuz olur. Yani şu açı otuz, bu açı otuz oldu. Bakın şurada arkadaşlar ne var? Şu açı, şunu kırmızıyla göstereyim. Şu açıyla şurada bakın şu kenar bir Z var. Yani şuradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olacak. E bu durumda buna iç ters açı diyorduk hatırlarsanız. X açısı neye eşit olacak? otuz artı otuz artı elliye eşit olacak. Yani yüz on derecedir. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Altıncı soru, yukarıdaki şekil birbirinden farklı karelerle oluşturulmuştur. Bunların hepsi bir kareymiş. A S on beş ise, yani A S uzunluğu on beş ise buna göre A B C D F G, yani şu yolu takip eden uzunluklar arkadaşlar, şu şöyle S'ye kadar takip eden mavi çizgilerin toplamını sormuş bize. Şimdi bunların her biri kare olduğuna göre arkadaşlar ben buna mesela A desem bütün kenarları ne olacaktır? A olacaktır. E bu da kare. Bunun bir kenarına B dersem bütün kenarları B olacaktır. Bunun da bütün kenarları C olacaktır. Bunun bütün kenarlarına eğer D dersem birine bütünü D olur. Birine E dersem tamamı E olur. Şimdi bize neyi sormuş? Ee, şu mavi yolu sormuş ama A S'yi vermiş. A S dediğimiz neresi arkadaşlar? A, B, C, D ve E'nin toplamıdır. Bu on beşmiş bakın. A, B, C, D ve E'nin toplamı on beşmiş. E, o halde arkadaşlar ne yapabiliriz biz burada? Mavi yolun uzunluğu nedir bakın? bir, iki, üç. üç tane A artı bir, iki, üç. üç tane B Gördüğünüz gibi üç tane C gelecek. Aynı şekilde üç tane D ve üç tane E gelecek. Bunların toplamını soruyor bize aslında. O zaman üç parantezinde burası A, B, C, D ve E'nin üç katıdır aslında. E burası on beşmiş. Az önce onu bulduk. üç katını alırsak ne yapar? kırk beş yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Yedinci soru, yukarıdaki şekil yedi tane eşkenar üçgenden oluşmaktadır. Eşkenar üçgenlerin çevre uzunlukları toplamı yüz sekiz ise kırmızı çizginin uzunluğu kaç santimetredir? Bize bunu sormuş. Şimdi arkadaşlar bunları da gene biz harflendirirsek, mesela bir kenarına A dersek üç kenarda eşit olacak. Bir kenarına B desem bunun hepsi B olacak. C olacak bunlar. İşte bu da D olur. Buna E desek bunlar E olur. Pardon E. F desem şunlar F olur. Ne kaldı? G diyelim. Bu da G olur. Bu da G olur. Bu durumda eşkenar üçgenlerin çevreleri yüz sekizmiş arkadaşlar. Yani bir üçgen çevresine neydi? Üç kenarının toplamıydı. Yani üç A artı üç B artı üç C, sonra ne vardı? üç D, üç E, üç F ve üç tane G'nin toplamı ne olacakmış? yüz sekiz olacakmış. Bize neyi sormuş? Bakın A, B, C, D, E, F, G'nin toplamını sormuş. E, üç tanesi yüz sekiz ise neyin üç tanesi? Yani A, B, C, D, E, F ve G'nin toplamı yüz sekizmiş. üç tanesinin. E, bir tanesi o zaman neye eşit olacaktır arkadaşlar? yüz sekiz bölü üçe eşit olacaktır. Yani otuz altı, bu da kırmızı çizginin uzunluğudur arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Sekizinci soru. Yukarıdaki şekilde K L paraleldir C D. Buraya yanlış yazılmış arkadaşlar. K L paraleldir C D'ye ve K M L açısının ölçüsü seksen dereceymiş. Yani şu açıda seksen dereceymiş. Buna göre A artı B'yi soruyor bize. Şimdi bakın şurada nasıl bir açı var? Şöyle bir Z açısı var burada dikkat ederseniz. Şu açı A ise yani burası da A'dır. E bunlar birbirine eşitmiş, o zaman bu da A olur. Bu açı B olduğuna göre aynı şekilde burada da bakın bir tane Z açısı var. Şöyle. O zaman bu B ise iç tersten bu da B olur, bu da B olur. Şimdi bakın şuradaki açıyı biz şöyle hesaplayabiliriz arkadaşlar. yüz seksen eksi iki A diyebiliriz. Neden? Çünkü buranın tamamı yüz seksendir. Bu açı iki A olduğuna göre buraya yüz seksen eksi iki A kalır. O zaman şuradaki açı da arkadaşlar nedir? yüz seksen eksi iki B'dir.
Şurada bir üçgen var. Bu üçgenin iç açıları toplamı ne olmalı arkadaşlar? yüz seksen olmalı. Yani yüz seksen eksi iki a. yüz seksen eksi iki b ve şu sekseni toplarsak ne bulmamız lazım? yüz seksen bulmamız lazım. Şimdi eksi iki a ile eksi iki b'yi öbür tarafa gönderirsek artı olurlar. Nerede yazayım? Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. iki a ile iki b'yi öbür tarafa gönderdim. Artı iki a artı iki b oldu. Şu yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış. seksen daha ne yapar arkadaşlar? dört yüz kırk. yüz seksen bunun yanına eksi olarak gelecek. dört yüz kırk eksi yüz seksen. Yani şunu öbür tarafa gönderdim. Şu ikisini de bu tarafa göndermiş oldum. Buradan iki a artı iki b arkadaşlar e, kaç yapar ona bakalım. dört yüz kırktan yüz seksen çıkarsa iki yüz altmış yapar. Her iki tarafı ikiye bölersek o zaman a artı b'nin değeri yüz otuz yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru, dikdörtgen şeklindeki kağıt şerit noktalı yerlerden iki kez katlanınca yirmi derecelik bir açı oluşmaktadır. Buna göre x açısı kaç derecedir demiş. Şimdi bir kere şu noktalı yerden katlamış, ikinci şekil elde edilmiş. Daha sonra şuradan katlayınca üçüncü şekil elde edilmiş. Arkadaşlar şunu katladığımız zaman bakın bu açı x olduğu için şuradaki açı nedir? yüz seksen eksi x'tir. Yani bunu katladığımız zaman burası halen x. yüz seksen eksi x komple şuraya geldi. Şu açının tamamı, şunun tamamı yüz seksen eksi x'tir. Ama şu kısım x'ti. O halde şuraya ne kaldı? yüz seksen eksi x'ten bir daha eksi çıkaracağız. Şu açı. Bakın aşağı doğru katlanınca şu açı, şu açı bizim yüz seksen eksi iki x'lik açı oldu. Şu yirmiyi niye vermiş? Bir de ona bakalım. Bu yirmiyi niye vermiş? Şu yöndeşlikten dolayı bu yirmi de ne yapar? Şuraya gelir. Şu açıyla bu açı yöndeştir. E aynı şekilde bu yöndeş olduğu gibi şurada da yöndeştir. Burası aynı zamanda yirmidir. O zaman arkadaşlar yüz seksen eksi iki x ile yirmi birbirine eşittir. yirmiyi bu tarafa aldım. Eksi geldi. X'i, iki x'i öbür tarafa gönderdim. Artı oldu. yüz altmış eşittir iki x. Her iki tarafı ikiye bölünce x buradan ne çıktı? seksen çıktı. Yani cevabımız D seçeneğidir.
Ve onuncu soru, son soru arkadaşlar. Yukarıdaki A B C D karesinde verilen x açıları kaç derecedir? Bize bunu sormuş. Şimdi biz şunu bir kere biliyoruz. Bir dik, e, karede köşe açısı doksan derecedir. Ve karenin köşegeni bunu ne yapar arkadaşlar? İki eşit parçaya böler. Her zaman böyledir. Karede köşegen ne yapar? Açıyı iki eşit parçaya böler. Şimdi iç ters açılardan, şey pardon ters açılardan bu açıda x olur. Ve aynı şekilde gene ters açılardan dolayı burası ne yapar? X olur. E bakın şurada bir tane üçgen var. Bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olmalı. Yani x, x ve kırk beşin toplamı ne olmalı? yüz seksen olmalı. iki x buradan kırk beşi öbür tarafa eksi gönderdim. iki x eşittir yüz otuz beş oldu. Ve her iki tarafı ikiye bölünce x buradan eşittir. yüz otuz beşin yarısı da arkadaşlar altmış yedi buçuktur. O da C seçeneğinde var arkadaşlar. Ve yirmi sekizinci testimizde bitti arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada e, oynatma listelerini incelerseniz arkadaşlar yedinci sınıflarla ilgili yazılı soruları, e, beceri temelli Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu beceri temelli soruların çözümlerini ve mantık soruları gibi sizi ilgilendiren birçok video bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.